Hayırlı sabahlar arkadaşlar. yirmi altı Şubat iki bin yirmi üç Pazar sabahından hepinize hayırlı sabahlar dilerim. Evet, E C M F sabah güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle O T C ayarlayalım, evet. Evet, E C M F sabah güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. on günlük inşallah hava durumuna bakacağız. Evet, şu anda ülkemiz genelinde bulutlu bir hava etkili oluyor arkadaşlar. Bu gece biraz Marmara, İstanbul'da yağmur geçişi olabilir. Ege'de, Batı Karadeniz'de bir yağmur geçişi olabilir arkadaşlar. Yarın, evet, yarın yine kapalı bir hava bekleniyor. Yarın yine ufak tefek geçişler olabilir arkadaşlar. Trakya sınırında özellikle e, Salı günü biraz daha yağmurlu ihtimali e, var Marmara'da. İç bölgelerde ardından kuzeye doğru ilerleyen bir sistem görünüyor. Çarşamba da böyle arkadaşlar. Perşembe gününden itibaren yeni bir yağışlı hava dalgası daha görülebilir. Daha çok doğu bölgeler için. Ardından daha kuvvetli bir yağışlı hava dalgası görünüyor arkadaşlar. Önümüzdeki hafta sonundan itibaren inşallah daha kuvvetli bir yağışlı hava dalgası görülebilir. Bu sefer daha iyi kuvvetli bir yağışlı hava dalgası görünüyor. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah sıcaklığa da bakalım hemen. Evet, ülkemiz genelinde ılık hava etkili oluyor arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde de bir soğuk hava geçişi olsa da çok kuvvetli bir soğuk hava şu anda geçişi beklenmiyor. Evet, şimdi Avrupa'nın durumuna bakalım. Soğuk hava gelişi var mı arkadaşlar bize kuzeyden ya da sıcak hava gelişi var mı, ona da inşallah bakalım. Evet, kuzeyimizde kuvvetli bir soğuk hava var fakat arkadaşlar bize şu anda gelecek gibi görünmüyor. Ee, inşallah takipteyiz arkadaşlar. Evet, E C M F sabah güncellemesi böyleydi. Birazdan inşallah G F S'ye de bakacağız arkadaşlar. Şimdilik hepinize iyi günler. Hoşça kalın arkadaşlar.